Yani biz doğrusu seçimleri önemsiyoruz. Dolayısıyla biz yalnız başına seçim partisi olmaktan öteye sürekli çalışan, halkla birlikte olan, halkın sorunlarını çözmeye çalışan, olup bitenlerle ilgili halkla kararlaşmaya esas alan bir siyasi partiyiz. Bizim bu toplumu yalnız başına seçimle değil, değiştirme, dönüştürme, siyasallaştırma gibi bir sorunumuz var. Ama seçim döneminde insanlardaki duygu biraz daha, heyecan biraz daha çok fazla. Bir daha yapılan çalışmaların açığa çıkması sebebiyle bu çalışmalar biraz daha kapsamlı, geniş, kucaklayıcı çalışmalara, binlerin çalışmasına yol açabiliyor. Bizim yaptığımız çalışmalar içerisinde Urfa'da zaten bir dönem %39'lara varan oy almış bir siyasi partiyiz. Daha önce yapılan seçimlerde aldığımız oylar ikiye bölünüyordu. Biz her dönem ikinci partiydik. Bazı ilçelerimizde birinci parti olarak çıkıyorduk. Seçim kurulu tarafından resmileşmeyen bazı ilçelerimiz de bize göre halk tarafından verilmesine rağmen seçim kurulunun elinden kurtaramadık. Gayri demokratik olmayan tarzlar yüzünden biz sahiplenemedik. Bu dönem kesinlikle tüm alanlardayız. Sandık görevlerimizde, müşahitlerimizde, özellikle demokratik sivil toplum örgütlerinden aldığımız güçle, baroyla birlikte arkadaşlarımız da seçimin izleyicileri olacaklar, alanlarda olacaklar, sahalarda olacaklar, uluslararası diplomatlarla birlikte bu çalışmaları yürüteceğiz. Biz Urfa ilçelerinde ve Urfa merkezde halkın umuduna haline gelmiş bir siyasi partiyiz. Çalışmalarımız saat 12'lere 1'lere kadar devam ediyor. Biz sorunlar nedir yerinden tespit etmeye çalışıyoruz. Halkın öğrencisi olunmadan öğretmeni olunmayacağına inanıyoruz. Halkın bu yaklaşımla destekleri çok fazla. Farklı farklı 3 siyasi parti yarışı görülse bile yerel yönetimler anlayışı tarzında iki partinin yarıştığını biliyorlar. Yeniden Refah Partisi adaylarının %99'u düne kadar AKP içerisinde aday adayı olan Arkadaşlardı. AKP'de yer bulamadıkları için yeniden Refah Partisi'ne geçtiler. Bunların bu halkın hakkını, hukukunu arama, sosyal bir belediyecilik anlayışıyla hizmetten öteye alabildiğine bireyseldir, alabildiğine menfaatçidir, alabildiğine bireysel kaygıdan kaynaklıdır. Aslında ideolojik olarak yerel yönetimlere bakışları itibariyle ikisi aynıdır. Bir tek farklı olan DEM'in sosyal, özgürlükçü, demokratik belediye anlayışıdır.
Evet, biliyorsunuz zaten daha önce Gülser Yıldırım vekilimiz burada adaydı. Hukuksuz bir şekilde memnu haklarını alamadığı için kabul edilmedi ve ondan sonra ben geldim. Aslında benim buraya gelmemin sebeplerinden biri, biliyorsunuz bizim da ekolojik, demokratik, kadın özgürlükçü bir paradigmamız var. Ve bunun nerede hayata geçmesi çok da önemli değil bizim için. Yani her yerde bu paradigmayla çalışmamızı yürütürüz. Ama benim ayrıca bir gönül bağım var Urfa'yla. Daha önce 2002'de bir kadın derneğinin kurucularından olduğum için bu alanda, Urfa'da, bu sahada yani kadın çalışması yürüttüğüm için aslında ben Urfa'ya kadın bir bakış açısıyla bugün belediyelerin aslında bir kadın şehri, bir kadın bakış açısıyla, bir kadının elinin bir şehre değmesiyle, evet ben dernek çalışması yürüttüm. O zaman kadınların sorunlarının neler olduğunu, neler yaşadığını, belediyecilikle birçok kez yüz yüze geldik ve taleplerimizin hiçbirinin kabul edilmemesi. Evet, şimdi zamanı dedim ve benim oraya gidip bu kadınlara, bu gençlere, bu halka hizmet etme sorumluluğu ve bilinci içimde hep vardı. Onun için şimdi de tamamlamaya geldim.
Yani şimdi öyle bir olgu yok, öyle bir ittifak yok, öyle bir seçim güç birliği yok. Tüm siyasi partiler demokratiktir bizde. Aynı mesafedeyiz. Herkes adayını gösterebilir, kendini anlatma hakkına sahiptir. Biz yalnız CHP değil, CHP'den de, AKP'den de, Yeni Refah Partisi'nden de, MHP'den de, diğer siyasi partilerin tamamından da bu ülkenin, Urfa'nın bütün olumsuzluklarını hep birlikte, hep beraber çözebilmemizin fırsatı bize verilmelidir bu siyasi partiler tabanı tarafından. 22 yıldır mevcut iktidarın Urfa sorunlarını çözemeyeceği, çözme gibi bir projesinin olmadığı açığa çıktı.
Yeniden alternatif gibi görünen Yeni Refah Partisi'nin alma şansının da hiç olmadığı, aynı zihniyeti temsil ettikleri halkımız tarafından her geçen gün biraz daha biliniyor. Dolayısıyla biz Urfa'nın geleceğini hep birlikte sivil toplum örgütleriyle, dinamikleriyle birlikte yönetmeye talipliyiz. Başaracağız diye düşünüyoruz. Kazanıma en yakın olduğumuz dönemdir. İttifakımız resmi anlamda hiçbir siyasi partiyle yok ama tabanda o ittifakın sağlanabileceğini düşünüyoruz. Büyük oranda da sağlandı diyebiliriz.
Teşekkür. Sahada izlenimlerimiz çok güzel. Aslında gerçekten biz bu sefer çok şanslıyız ve kazanacağımızı düşünüyoruz. Çünkü biz halkçı bir belediyecilikle daha örnekleri, yani bizde olan belediyelerin örnekleri olduğu için halkçı, katılımcı bir sistemle, bir paradigmayla hedeflerimizi ortaya koyuyoruz. Hedeflerimiz sadece söylem üzerine değil, bugün örnekleri de olduğu için halk buna görerek, inanarak bize oy vereceğini söylüyor. Bu konuda da biz aslında bu dönem çok şanslıyız.